Emekliye verilen tek seferlik 5000 liralık ikramiye hakkında ne düşünüyorsunuz?
Avrupa'da 1 litre süt marketlerde, süpermarketlerde 1 euro. Ortalama maaş da 1600-1800 euro arası. İnsanlar bir aylık maaşıyla 1600 litre süt alabiliyor. Şu anda Türkiye'de sütün litresi en ucuz marketlerde 25 lira. İnsanlar maaşıyla 400 litre süt alabiliyor. Yani Avrupa'da 1600 litre, Türkiye'de 400 litre. Demek ki Türkiye'de 4 katı insanlar daha zor hayat şartlarında yaşıyor. Emekliye değil 5000, yani 15.000 lira versen ne olur ki? Yani 5000 lirayı şu anda bir markete git. İşte atıyorum temizlik malzemeni al, deterjanını al, bulaşık makinesinde kullandığın şey onu al, bunu al, zaten bitecek. İnşallah emeklilerimiz zorlu ekonomik şartlarda daha güzel günlerde, daha güzel bir Türkiye'de burada turistler gibi gelen emekli turistler gibi, Belçikalı, Hollandalı yaşlı insanlar gibi emeklilik dönemlerinde artık dünyayı gezer Türkiye'de. Yani Türkiye'deki emeklilerimiz de inşallah dünyayı gezecek duruma gelecek. Potansiyelimiz var. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sattığımız portakalla fabrika kurmuşuz. Şu anda da var ama üretim olmadan tüketim yaparsak olmuyor o iş. Yani yarın bir gün pandemi gibi bir şey bir daha olduğunda taş da yiyemeyiz, onu da yiyemeyiz, bunu da yiyemeyiz. Tarımı desteklemeliyiz. İktidarın tarım politikaları ve eğitim politikalarını acilen düzenlemesi lazım. İnşallah çok daha güzel bir ülkede, emeklilerin dünyayı gezdiği, tatillerinde dünyayı gezdiği bir ülkede yaşamak bir gün bize de nasip olacak.